Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere buraya uzak geçiyor. O yüzden ne yapacağız? Mits atlayış gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Mits'ten bu canavarların içinden geçeceğiz. Siz rahat ve relax olun. Arkana yaslan, çayını al ya da çorban al ya da kolan al kardeşim, buz gibi Pepsi'ni. Aç televizyonunun, tabletinin, telefonun sesini, izle beni. Bu kadar basit. Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. İndik abi. Abi silah. Abi bir silah be abi, gözünü seveyim, onu sevmiyorum. Kardeşim. Aa, orada da biri var. Dur şu kilimi çekebilir miyim? Çünkü benim hakkım, o kadar savaştık ettik tuttuk. Seni alacağım, bekle kardeşim şuradaki.
Marked a location.
Hiç kıpırdama. Aha A K M. Allah Allah Allah, A K M. Aa çektiler lan. E kim çekti onu? Aa orada. Al şunu içine. Sola gitti. Bak orada bir şeyler açıyor. Şöyle hiç kıpırdama sen orada. Yok artık. Kardeşim hadi be, senden mi uğraşacağım? Ver abi şuradan ne var? Hadi lan bakışalım. Hadi kimin silahı daha iyi? Ulan iki saattir seni bekliyorum orada. Zaten adam gelmemiş. iki üç kişi gelmiş. Birini sen alıyorsun be adam be. Bekle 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 geliyorum. Hemen seni öldürmem lazım arkadaşım. Çok hızlı bir şekilde adam aramam lazım. İşim çok, vaktim yok. Dur abi şuradan U M P'yi alalım. Şeyi. M dördü. Ana. Nereye gitti lan? Oğlum nereye gitti bu? Allah Allah. Oğlum nereye gitti lan bu? E? Oğlum buradaymış lan. Ama bombayı kim attı? Şuradan bir ses geliyor. Evet. Haydi kardeşim. Bir bomba senin, bir bomba benim var. Bakalım kimin bombası daha iyi. Tam nerede olduğunu çözemiyorum ama. Tamam. Al şunu.
Arkadan sıkma. Sa- atlama atlama atlama. Geldim lan. Geldim geldim geldim. Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim. Ve evet arkadaşlar, şu kardeşimizi de hallettik. Kilimizi de çektik. Şimdi şunu at abi. Şu susturucu istiyorum. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Abi şu an var ya efsane bir şeyiz. Ben size söyleyivereyim. O arkadan ileriden sıkan bir kardeş vardı. Şimdi ona oynayacağız. Tek sıkıntı nereden sıktı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha bir de arkadan M yirmi dört deneniyor. Oo. Onu çektik. Aynen bak öyle. Tamam, o kilimizi de çektik. İşte ise birazcık bir kilimiz toparlandı. Şimdi şuralardan sıkanlar nerede? Evet, içeride gördüm. Bir mi gördüm, iki mi? Şunlar nerede? O K N T'leri falan var onların. Evet, şunu da gördüm. Ulan bir skopum olsa var ya. Çok yedi. Çok çok çok. Aa, arkada da bir var. Biliyorum abi de skopum yok ya. Evet kardeşlerim. Şöyle tekrar geri geldik. Yapmamız gereken önce bir canlanma kartını alalım abi. Ya şu modu da bir türlü sevemedim. İçim ısınmadı. Ne galan sayısı var, ne içeride moddaki görünen adam sayısı var. Hiçbir şey belli olmuyor ve görünmüyor abi. Şöyle indik bakalım. A K başlangıç için mükemmel oldu. Yelek mükemmel oldu. Hemen oynamam lazım. Ee, bak bu iyi olmadı ama. Bu iyi olmadı. Aha burada biri. Abi killerimi çekerim. Gel lan. Allah. Anam mermi bitmiş. Ya arkadaşım, arkadaşım. Ulan mermim bitmiş, hiç de fark etmedim. Ee, oraya da gidemeyeceğiz. Abi Granus'e gidelim. Granus'tan araba alalım. Granus'u çok az bir şey lootlayalım, oraya gidelim ya. Gerçekten çok sinir oldum. Ve alan dışında mı? Yarısı içinde yarısı dışında. Tamam, iş yaparız abi, sıkıntı yok. Var mı burada kimseler? Selamünaleyküm. Ulan bir yerde şöyle atlar atlama sıkar U M P falan ver be adam be. Uzi ne ya? Uzi ne ya?
Bu silahı da sevmiyorum. M dördü bulduk. üç X'de bulduk. Abi şimdi şunu dur şöyle. Şunu at, şunu at, şunu at. M dört kullanacağız arkadaşlar. M dördün yanına bir K N T falan çekersem mükemmel olur. Fazla da vakit harcamamak lazım. Direkt oraya gitmem lazım. Scar'ı boş ver. Yok mu abi şurada adam akıllı bir A K M'yi alırım abi. A K M'yi alırım. Şu dipçi mipçiyi alalım. Paracı abudu gibi alalım. Aslında U M P de oynayabilirim. Şey oynayabilirim ya. <coughs> Neydi o? Vektörde oynasam nasıl olur? Şey var ya. Uzatması vardı vektörün dibinde. Abi U M P'ye gider. Şimdi şunu şuraya tak. Şunları at abi. Ee, ne oldu? İnternet mi gitti? Yok. Heh, at. Şu M şeyin mermisini al. Tamam ya. Bu kadar loot yeter arkadaşlar sanırım. Ha, şu sandığı da açalım. Bak burada da sandık varmış. Ah, abi çok sinirliyim ya. Abi tamam, M yirmi dördü buldum. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yavaştan bir oraya doğru hareket edeyim. Sen de şu beğenici işini hallet. Yani sen de rahatla, ben de rahatlayayım. İkimizin arası da bozulmasın. Evet, evet gidiyoruz derken. Evet arkadaşlar buradan gidiyoruz derken adam var. Tamam güzel. Hadi savaş benimle. Ulan zaten bir bombam var. Onu da beynin attırma da savaş benimle be adam be. Al şunu. Oğlum bombayı da mı duymadın lan? Ağzına attım ağzına. Buradan gelmiş tepeden e şey yapacak. Tepeden şeyi kesecek. Ulan o kadar uğraşmışım. Buraya birkaç bir şey de olsa lootlamışım. E sana verebilmem şans. Ya verememem lazım. Veremem zaten. İntikam için gidiyorum. Burada ne? Burada bir alan oluşmuş. Bilmiyorum abi. Bu modu da çok sevmediğim için çok da şey yapmıyorum yani hani ya. Ne olmuş ne bitmiş. Şuradan bir M yirmi dördümüz var. Bir M dördümüz var. Oğlum her yer drop lan. Ne oluyor lan? Şu kal... Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına? Şurada ben bir canımı toparlayayım biraz. Şu fasulye yiyeyim bakalım. Fasulye. Biri mi o geldi? Galiba gelmedi. Bu ne? Geldi geldi. Biri var. Dışarıda mı içi?
Ulan bot aklımı aldın ya. Var diyorum zaten, biri var ama nerede olduğunu bulamadım. Şurada da bir bot var, onu da kaçırdım. Alan da kapanıyor, onlar da çıkacak buradan. Nerede şuradaki bot? Oğlum botsun ama lan. Belli de olmaz sizlere. Bazıları da bot taklidi yapıyor. Evet arkadaşlar, şunun lootunu bir alalım. Bombam falan yoktu, bu iyi oldu. Şu altı x takalım. Yeleğimi de parçalamışlar. Bu ne? Ulan ne olduğunu da bilmiyoruz. Çok garman çurman bir mod. E oradakiler çıkması lazım abi. Neredesiniz kardeşim? Blomster'ın arkasına falan dolanmasın sakın bunlar. Belli de olmaz arkadaşlar. Hadi be, fazla vaktim yok. Hemen bir maç atıp yatmam lazım. Bir gösterebilir misiniz bir yerlerinizi? Yani bacağınızı macağınızı. Yok abi, alanın dibindeyim zaten. Ulan o bölgede alanda ya yarısı. Abi aşağı doğru gideceğiz. Hiç değilse şu şeye doğru hareket edelim biraz. Evet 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 tamam. İşte ateş ettin, hayatını kaybettin. Ben diyorum zaten orada birileri var da. Nerede olduğunu bilemiyorum. Yakınlaşalım abi şöyle. Drop'a gitsem mi? Gerek yok herhalde değil mi? Dropluk bir ihtiyacım yok. Sadece bir A V M varsa çok üzülürüm. Ve şöyle aslında ben de alandayım arkadaşlar. Şöyle alandayım. Bak yeni oyuncak araba orada. Kaskın iki. Oğlum ateş et. Aa, bir baygın var orada. Tamam. Vallahi beleşkillere bayılırım arkadaşlar. Ama burası alan dışında çık çıkacak nasıl olsa. Nasıl olsa çıkacaksınız. Ulan ölürüm de beklerim burada. Alan kapanıyor hadi. Hemen bir cover'lık bir yere geçmem lazım abi. Yerim kötü. Şurası alanda ama adamları da göremiyorum. Yani çıksalar vuramam. Şu, burası da iyi değil. Bu ne? Ha, oyuncak araba. Evet abi çıkın. Şuradan bir tane vurabilir miyim? Ulan gayaya geçti. Bir tane daha var arkada. Birini baymam lazım. Aa, benim mermiler nereye gidiyor? Evet hadi göster. Hadi hadi hadi. Bu ne lan? Ne yaptı oğlum onlar?
Adamın kaldı. Ulan bak vefalıymış, geri geliyor. Kıpırdama. Kıpırdama vururum. Kıpırdama vururum. Evet göster oradan. Hadi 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 hadi. Dur abi bir dakika, gitme sakın. Abicim. Sakın benim kilimi çektim demeyin. Mıhlarım. Vallahi bir şeyler oldu burada ama ne oldu ben de bilmiyorum. Evet. Buradaki adam ne oldu? Oğlum bir gidin. Alanın da dışındayım. Buradaki adam ne oldu abi? Oğlum bayılttılar mı bunu? Şöyle bir orayı ben bir smoke'layayım. Olmazsa o arabayı alıp kaçacağız abi. Şuradan soldan birisi sıktı. M K mı sıktı? Ne sıktı? Bir şeyler sıktı ama. Ulan. Nereden ateş ediyorsun? Yürü abi. Yürü yürü yürü. Alana doğru hareket et. Ulan adam drop'un başı. Aha vallahi dibimde. Anam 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 anam. Dur abi. Tamam abi. Şu üstünlüğü alır isem. Hey şimdi sen naneyi yemedin mi? Ha? Ne sıktığını da bilmiyorsun. Ne yaptığını da bilmiyorsun. Şu bir. Evet. Şuradakiler nerede? Alan dışında değil tahminim bunlar. Ki olmaması lazım. Hemen bir üç x'e bir şeyler deniyorlar bana. Sanki alan dışından susturuculu bir şeyler denediler. Vallahi bir şeyler denediler ama. Evet. yirmi yedi saniye var. Bu alan vurur arkadaşlar.
Bu ikisi de tamam. Ulan birileri bir şeyler deniyor ama bu adam mı denedi, bir başkası mı denedi? Hiçbir fikrim veya bilgim yok. Alanda on saniye içinde kapanacak abi. dört kişi var. Şuradan şunları basayım ben. Arabamız var. Olmazsa arabayla gideceğiz. Şeye de ihtiyacım yok. Loot'luka, loot'a da şu anlık ihtiyacım yok ki. Lootluk bir ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sür abi şöyle alana doğru. Hemen bir alana doğru gidelim. Oğlum dur, devrilme. Devrilme. Şu abi Power'ın tepesini alır isem tahminlerime göre ben bu maçı alırım. Ama tahminlerime göre. Şimdi bunlar nereden gelecek derken birini gördüm. Üçünü de gördüm abi. Üçü de burada. Biri şuralarda bir yerde. Ben burada alandayım. Ama çok kötüyüm. Bilginiz olsun. üçe bir kaldık. Ben şimdi senin altı x'e bir beynin alayım. Sen bir zahmet zahmet göster. Ya nasıl vuramıyorum arkadaş ben bunları ya. Benim şöyle bir bomba deneyelim. Belki sürüklenerek mürüklenerek gider oraya kadar. Abi yerim çok kötü. Yerim çok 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 aşırı kötü. E ne yapacağız? Ben arabayı alıp gitsem nasıl olur? Nereye gidebilirim? Gidecek bir yer de yok. Değil mi? Gidecek bir yer de yok. Ulan bir tane smoke'um var be. Birini indirmem lazım. Allah. Nereden vurdun lan? Evet arkadaşlar, on üç leş iki bin dört yüz hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.